Edremit ilçesinde altyapı imalatları büyük bir hızla devam eden, Körfez'in en büyük yatırımı ve hayata geçtiğinde bin beş yüz kişiye istihdam sağlayacak olan T D İ O S B, mesleki eğitim alanı, teknik altyapı alanları, seralar, otopark alanları, yeşil alanlar ve yollar yükselmeye başladı. Edremit'te katma değerli tarımsal üretime büyük ivme kazandırarak, sera altı genel bitkisel üretim yapısıyla birçok yan sektöre hayat verecek Edremit T D İ O S B, çevresel sürdürülebilirlik ilkesiyle altyapı çalışmalarına devam ediyor. Devam eden altyapı uygulama imalatları ve projenin ilerleyişiyle ilgili Yönetim Kurulu, Edremit Kaymakamı Ahmet Odabaş Başkanlığında toplanarak, gerçekleştirilen ve planlanan uygulama imalatlar hakkında görüş alışverişinde bulundu.